Haç bağla baksa kananos alaksa bu videoda zam denmiş. Zamlarda sonra arkadaşlar, zamlarda sonrası da bit pazarında kulaklık yirmi T L demiş. Yok, yirmi T L yok arkadaşlar, yirmi T L demiş. Bir tanıdığı bit pazarı var arkadaşlar. Orada bir kulaklık satıyor. Kulaklıklarda sonra elli T L arkadaşlar. elli T L olduğu için söylemişler. Kulaklıklar hep acayip. Hep bir de marka yüzü birisi yüzüyor. Arası yok arkadaşlar. Arası yok da arkadaşlar. Şimdi ben e, telefonda, cep telefonunda bir mayışe bulacağım. Arkadaşlar bu videoda telefonlardan benim telefon arkadaşlar kulaklıkı kulaklıklar hiç yok. Ezer açmış ya. Ne ezeri? Sana ezer'i mi onu? Arkadaşlar şimdi Google'a diyeceğim. Şimdi kulaklıklar nasıl bulacağım bir arıyorsun. Sesli kurukta kulaklık modeli tıkladı da. Şimdi ben biraz bir de bir kulaklık detay alacağım. Tıklayacağım. Bir ma bir mağaza uygulanacak. Heh, kulaklıklar burada aksa. Şimdi kulaklıklar nasıl buluyor mu? Anlatayım. Şu İpomov kulaklığı diyeceğim. Bizim ağrılar var, kopmuş. Vareti kopmuş, kopartmışlar. Kulaklığı tarihi iki yüz neymiş? yüz iki iki yüz T L, iki yüz elli beş T L. Akşam bunu bana en bir kabul edeceğim. Akşam kulaklıklar çok pahalı. E, mumu da ayısı, burun da ayısı. Yani ayısı ağrısı yoksa. Şimdi ayısı telefon dinlerse. Şimdi kulaklığı açacağım. Kulaklığı açması için ben bakacağım. Bit pazarı da bir tanıdık arkadaşı uğradı. Şimdi kulaklığı açacağım. Kulaklığı açma sebebi ben anlatacağım. Açacağım bir de açma için. Bak şey yazıyor. P P kırk yedi yazıyor. P kırk yedi. Bunu yiyeceğimiz akşam hatırlası bunu yiyeceğimiz. Kulaklık tanıtı gitti. Kulaklığı tanıtısı sorma. Yani gitmişti.
Hı. Anlamayıp kulaklıklar çıktı. Kulaklıkları sorum. Bu ses almıyor. Bu bozuk. Bunun yapılması zor. Benim eski insanın kulaklığı güzel. Bu bu aldı kulaklık. Paintball kulaklığı. Sesi güzel Paintball. Rapid kulaklığı var. Bu Rapid kablolar bozulmuyor. Nasıl Y P H kablolar nasıl bozulmuyor anlatacağım. Y P H var. Yazıyor Y P H kulaklık. Da kablolar bozulmuyor. Kablolar kaliteli, arızalı yapıyor, bozuluyor, etli yapıyor hep. Hep sormuyor ya bana ya sadece abiye hep kulaklık işleri hep de yoktu yok. Hep yok da yoktu yok yoksa benim Twitch'te çekiyor, benim TikTok'ta çekiyor birisi yani hep de olmadığı yok arkadaşlar. Hep Y F C kulaklıklar var. Kulaklığı tarafa dursun benim Y F C kulaklıkları. Y F C kulaklığı su kutu koyacağım. Su kutu var, su kutuyu. Su bit pazarında aradım kutudu. Şimdi bu kutu biraz tarıp. Arkadaşlar bu videoda her değer olduğu için her kanala abone olun, bildirimleri açın ama bildirimleri açması için ne yapacak yoktu. Yani kulaklığı kutu açımı yaptı. Şimdi hadi şu yok. Ben sadece kaç yüz karı.